Evet arkadaşlar, bugün videolarımızdan bir tanesi güzel arkadaşlar. Bugün sizlere çocukluğumuzun oyunu olan Delta Force Xtreme 1'i açacağız. Yıllardır oynadığımız oyun ve çocukluğumuza arkadaşlar bu oyunu full indirmek için uğraşmışızdır belki. Ve bu oyunun full versiyonunu gerçekten oynamak lazım. 2005 yapımlı bir oyun ve demosunu ilk kez biz oynamıştık bildiğim kadarıyla. Ve arkadaşlar bunun demosu bakın ücretli versiyonu mesela. Ücretli versiyonunu size tavsiye etmem. Şimdi arkadaşlar Delta Force Xtreme 1 her zaman şöyle indirilmiştir. Delta Force arkadaşlar, Delta Force Xtreme 1 demo indir diyorsunuz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar oyun demo olarak indiriliyor. Ve oyun bedava aslında değil. Demosunu herkes indirmiştir belki. Delta Force Xtreme 1'i burada indirenler vardır arkadaşlar bu siteden. Bedava indirmeyi göstermiyorum burada. Şimdi sizlere full versiyonunu açacağım. Bakın full versiyonda mesela bir sürü görevler var. Onları anlatabilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar şöyle başlıyoruz. Delta Force Xtreme 1 artık böyle full versiyon olarak indirilecek. Bence internetten bakın şimdi oyundan çıktım. Arkadaşlar buraya Delta Force Xtreme 1 full indir diyorsunuz arkadaşlar. Ve internetten indirdiğiniz site zaten size kurulum dosyasını veriyor. Ama Delta Force Xtreme 2 oyununu full indirmek istiyorsanız arkadaşlar tabii ki de her zaman arkadaşlar ISO dosyasını açmanız lazım. Kurulumunu bilmeyen oynayamıyor. Mesela Delta Force Xtreme 2 ama bunu rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan indiriyorsunuz, ben size gösteremeyeceğim bedava indirmeyi. Ben böyle kısaltıyorum. İnşallah bir hak yani bir şey gelmez yani inşallah arkadaşlar. Çünkü ihtar gelebilir, o yüzden gösteremiyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim.
Evet, şimdi oyuna başlarken şöyle görevler var. Bu oyunu ben bitirdim arkadaşlar. Delta Force Xtreme 1 oyununu gerçekten oynamak lazım. Dust to Dust, Full Stop, Metal Hammer, Exodus, Drone Motor, bu kadar bir sürü görevler var. Ama Delta Force Xtreme 1 gerçekten çok iyi. Mesela çocukluğumuzun oyunu olan şu bölümü açalım mesela. Bu bölüm çok etkileyebilecek bir bölüm. Ya demosunda da vardı, full versiyonunda da vardı. Ve ben bunu ilk bakışımda böyle askerlerime hep çarpılı asker derdim. Böyle savaş oyunu ama ne olduğunu bilmiyordum. Oyunun adını öğrendim. Delta Force X21'miş arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Bravo, the airfield is south of your position. Make your way down and meet up with Alpha and Charlie. You will lead the attack. We have to secure this airfield before Corrales has a chance to move his operation. I have two in the tower.
This is Alpha. We're moving into position.
Charlie team is at the perimeter.
We have eyes on the plane. Bravo, King 6. Clear the control tent.
Charlie moving west to assist Bravo.
This is Alpha. Access to the south is secure. This is Alpha. Perimeter secure.
Evet arkadaşlar, bugün çocukluğumuzun oyunu olan Delta Force Xtreme 1'i gösterdim. Gerçekten bu oyunu oynayanlar vardır diye düşünüyorum. Mesela arkadaşlar, Delta Force Xtreme 1'i her zaman oynamaya çalışmışızdır belki. Ama yani bunun demo versiyonunu herkes biliyor zaten. Arkadaşlar, Delta Force Xtreme 1 full indirilebiliyor. İnternetten full indirebilirsiniz. Ama Delta Force XMG için özel bir şeye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani öyle bir kurulum gerekiyor ki. Onun kurulumunu zaten sizlere göstermiştim. Ama diğer kanalda. Arkadaşlar, size onun linkini de verebilirim. Kurulumunu öğrenebilirsiniz. Ama nasıl indirilir diye bir şey yayınlayamam. Çünkü YouTube ihtar atıyor. İhtar attığı için yayınlayamıyorum. Şimdi arkadaşlar, benim yayınlamış olduğum bir video var. Mesela bu kanalda yayınladım. Ama kurulum videolarını size tavsiye ediyorum. Gerçekten Delta Force XMG full indirmiş olacaksınız. İşte böyleydi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar, Delta Force Xtreme 1 artık de yani full indirilebiliyor zaten. O çok kolay. Ekran kartı sayesinde oynayabiliyorsunuz onu. Ekran kartı olmadan oynayamazsınız bu arada. Önemli bir bilgi daha. Ekran kartsız Delta Force Xtreme 1 oynayamazsınız ama iki serisini ekran kartsız oynayabilirsiniz. Ancak düşük grafiklerde oynayabilirsiniz. Mesela arkadaşlar, şöyle benim böyle SpeedFX artı Reset grafik modunu yani kurduğumuz söylediğime dair video vardı. Ama bu da ekran kartsız olduğu için grafik modu aktif olmuyor. Ekran kartsız GTA 5 bile oynayamazsınız arkadaşlar. Mesela hangi video olsun arkadaşlar? Mesela bu videoyu hatırlarsınız.
Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you. If you're feeling lucky tonight, better keep my fingers on ice. And if I want, I just might.
Arkadaşlar, işte Delta Force XMG ekran kartsız oynarsanız gerçekten düşük yani grafiklerde oynamış olursunuz arkadaşlar. Ekran kartsız yüksek grafiklerde oynayamazsınız. Mesela hangilerinin ekran kartı olduğunu nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? Bazıları ekran kartsız oynuyor, bazıları ekran kartı oynuyor. Ekran kartı olunca Delta Force XMG'nin grafikleri çok güzel oluyor. Mesela gölgelendirme efekti gibi. Şimdi arkadaşlar, şöyle benim de böyle grafiklere sahip olduğum vardı. Örneğin Cloak and Dagger bölümünü herkes biliyordur. Ama buna ekran kartsız oynamaya çalışanlar da vardır diye düşünüyorum. Evet, bunu da yayınlamışlar gerçekten. Ekran kartsız sakın oynamayın arkadaşlar bu oyunu. Ekran kartsız güzel bir video oluşmuyor, görüntü de oluşmuyor. Bakın gölgelendirme efekti bile yok. Bakın böyle grafikler var. Ve bu grafiklerle oynamak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Aman ha, ekran kartsız oynamayın bu oyunu. Ekran kartı olunca nasıl oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ekran kartı olduğu zaman oyun daha çok gelişiyor. Mesela hangi bölümü açalım? Mesela bununki de Nvidia ekran kartılı bence.
Delta Force Xtreme 2'nin 3. videosuyla birlikteyiz. Bakalım bu bölümde neler olacak.
Evet, bu oyunu herkes biliyor arkadaşlar. Yani Delta Force XMG en gelişmiş oyun olsa da arkadaşlar, yani böyle grafikleri dandik diye eleştiriliyor tabii ki de. Arkadaşlar, Delta Force XMG yani grafik olarak daha iyi diğer Delta Force serilerine göre.
Mesela ben bunun fizik motorunu daha çok sevdim. Ama birazcık eksiklikleri vardı. Yani tanka ateş ettiğiniz zaman tankın içindeki kişi ölüyordu. Öyle bir bug var. Güneşlerde hatalar var. Grafikler de eski yani arkadaşlar. Ama hala da oynanabiliyor. Mesela arkadaşlar tank yazalım. Mesela tank. Tank yazdığımız zaman tabii de çıkıyor. Bu tank yalnız Icebreaker bölümünde böyle bir tank yok bu arada. Var mı yoksa? Ben böyle bir tank yoktur diye düşünüyorum. 2009 yılında çıkmasına rağmen burada. Arkadaşlar bu oyunun bug'ını hemen bildiğime göre. Evet arkadaşlar, bu tankın böyle bir yani delinebilir kurşun geçirgenliği var bu oyunda. Böyle bir bug var. Arkadaşlar başka bug'lar var mı? Mesela çok büyük hatalar var. Onları size anlatabilirim. Mesela M82 ile tank patlatabiliyorsunuz. Böyle bir bug var.
Bu oyunu gerçekten yani aşırı gerçekçi yapmış olabilirler ama M82 tank patlamaz. Tank patlatabilmesi için tabii ki de şey yani A4 RPG'ye gerek var. Yoksa M82 ile kolayca patlardı zaten ama M82 ile patlamaz yani bir tank. Böyle bir hatalar var. Eli kalıcı tank patlar, granit launcher ile tank patlar ama M82 eli kalıcı ile patlamaz. Arkadaşlar böyle bir bug var Delta Force XMG oyunda. Ama şeyin hatası yok mesela arkadaşlar. Bu açmaya çalıştım. Delta Force Hawk Ops oyunda hiçbir hata yok. Bu aşırı gerçekçi bir oyun. Bu oyun yani diğer oyunlara fark atıyor. Call of Duty'ye fark atıyor. Yani diğer oyunlara da. Ama bu oyunun eleştirilecek bir yanı yok. Delta Force diye yazıyor ama aslında orijinal adı Delta Force Hawk Ops. Arkadaşlar. Orijinal adı Delta Force diye kısaltıyorlar. Hemencik. İnsanlar da Delta Force çıktı. Delta Force oynuyoruz falan diyorlar. Ama aslında Delta Force değil onun adı. Delta Force Hawk Ops. Arkadaşlar ben ona Delta Force Hawk Ops diyorum. Mesela arkadaşlar şöyle Delta Force, Delta Force, bakın Delta Force Hawk Ops bu oyunun adı. Bakın şimdi simgesinden de görebilirsiniz, şeylerinden de görebilirsiniz. Delta Force diye kısaltıyorlar. Ama grafik olarak Delta Force alıyor. Call of Duty'de yolda sıfır bırakıyor. İşte Delta Force Hawk Ops bu oyunun adı. Arkadaşlar Delta Force diye kısaltıyorlar hemen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonu. Sonraki videoda görüşmek üzere.